Moldova ticari vizesi için gereken belgeler: Moldova Konsolosluğu Vize Departmanı'na hitaben yazılmış, seyahat detaylarını ve vize talebinizi belirten dilekçe, otel rezervasyonu, uçak bileti rezervasyonu, ticari seyahatleriniz için Moldova'daki firmadan davetiye, iki resim, pasaport, Moldova vizesi başvuru formu. Bunların dışında yaptığınız mesleğe göre ilgili kurum ve kuruluşlardan alacağınız, çalıştığınıza dair ve çalıştığınız yerin devamlılığına dair onay belgeleri istenmektedir. Örneğin sözleşmeli çalışıyorsanız, çalıştığınız şirketin antetli kağıdına orada çalıştığınıza dair kaşeli ve imza yetkisi olan kişinin imzasıyla verilen evrak, vergi levhası, ticaret sicil gazetesi, imza sirküleri, faaliyet belgesi gibi. Ya da ev hanımıysanız giderlerinizi karşılayacak kişiden noter tasdikli taahhütname gerekmektedir. Detaylı bilgi için danışma merkezimizi arayabilirsiniz.